Arkadaşlar buna inanamayacaksınız ama bu emojiyi buldum arkadaşlar. Şu normal ağlamayı çek. Çık. <laughs> Muk ya muk. Tüt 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 tüt. Her gün markete bakıyorum arkadaşlar güzel emojiler gelmiş mi diye. Hop hemen kar topuyla. Hop onlara bir hasar. Hemen okçular üstüne az önce aldım. Ama bunu hadi koş bunu anneye getir, anne istiyor. Bombacı kulesiyle. Hemen atak. Patla patla patla. Pat. Tamam. Hemen. Hemen atak, hemen atak, hemen atak. Bekleyeceğim, atmasını bekleyeceğim. Döndürdüm. Attım dev kartopuna. Birkaç tanesi gitti. Koş anneye götür anneye. Tek çaremiz kraliyet domuzları. Goblini yok şu an. Mini Pekka'sı var. O zaman okçular. O zaman alın mini Pekka'yı. Bir kere vurdu. İki kere vurdu. Dart Goblin'i daha erken atacaktım. Kuleyi açtım. Şunu yapma ya. Hayır. Hani altındaki şeyi kıracak ha.
Bir de ters çevirmiş. Anneciğim ne yapıyorsun?
Çık. Çık.
Ha?
Çık.
Ona çıkamıyor. Ona bıcı bıcı yaparken oturacağız buna. Bıcı bıcı yaparken oturacaksın buna. Ben seni rahat yıkayacağım, tamam? Onun için aldım onu. Oraya oturacaksın, evet. Tamam mı? Anlaştık mı?
Okçular, şövalye,
Tut ayağını. Otur şimdi.
dev kartopu.
Öyle değil. Kalk ayağa bir dakika. Tut anneni. Tut anneni. Aç bacaklarını. Aç. Yap.
Pekka şövalye vurmaz.
Otur.
İskelet fıçısı.
Otur.
altmış iken onu alalım.
İşte böyle.
Onlar da Dart Goblin'i yolladı.
Beğendin mi?
Çok iyi. Hadi, hadi geliyoruz. Arkadan öne, arkadan öne, arkadan öne. Vurun, vurasın. Şu an, şu an o kadar mutluyum ki. Konuşmayı unuttum. Fıçı. Mini Pekka ölsün benim için yeter. Şövalye at. Bunu yavaşlatalım. Dart Goblin'i atalım. Hemen iskelet ordusuyla Mini Pekka'yı alalım. Şu an, şu an, şu an. Her şey şu ana bağlı. Hemen okçular arkasına. Hiç bekletmeden attığım kar topu. Tak kar topu. Hemen. Ben de bunu atarım. Köşeye doğru. Çok yaklaştırmadan iskelet ordusu. Şu tarafa bir fıçı. Bu tarafa gitti. Ama kulemi. Tamam. Bunu oyalar. Hemen Dart Goblin'i. Dev kartopu. Of, çok iyi attık. Bomba kulesi. Hemen şu tarafa bundan. Kartopu. İskelet fıçısıyla. Hemen orada. Okçular geldi. O geldi, o geldi. Hemen dev kartopu atıyorum. Çok iyi. Tamam. Hemen buraya çekeceğim. Arkasına şövalye. Hemen iskelet. Dev kartopuyla onu alalım. Yenisini atmış hemen. Evrimli okçular, şövalye. Şimdi iskelet ordusu. Şuraya bir dev kartopu. Hemen. Şu.
İskender.
Efendim.
Bu ne oluyor? Abi. Abi. Bu ne diyor?
O ne? Bakayım. Ne o?
Şey.
Ne o?
Şey.
Getir aç. O ne? Ne bu? Ay almayacağım. Tamam. Söylemiyorum ben. Hı.
Anne. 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 Anne.
Kartopu.
Anne.
Bitti.
Gel anne. Gel anne.
Abi.
Aldın mı onu?
Abi.
Ne yapacaksın anne?
Abi.
Dayı iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Biz iyiyiz. Merhaba. Gel. Ödev sabah yapmamız çok iyi oldu ya. Ay akşam.
Aa, ben Clash Royale videosu çekiyordum ya. Neyse arkadaşlar, böyle oldu. <laughs>